Fakir kardeşim, acaba şu korumalar şehre ne zaman gelecek ya? Telefonum çalıyor. Acaba onunla ilgili mi? Dur bir açayım. Alo buyurun, ben zengin. Alo zengin, ben şehrin önündeyim. Haydi gel. Tamam tamam hemen geliyorum. Fakir gelmişler gelmişler. Haydi çabuk gel. Şehrin kapısının oraya gidelim hemen. Şunları karşılayalım. Korumalar falan gelecek. Artık şehrimiz tamamen güvende olacak. Oley be. İşte bu kadar. Bir sürü koruma oldu fakir.
Zengin ama bu korumalar bizim korumalarımız değil ki.
Yok fakir. O korumaların hepsi bizim korumamız olacak. Evet. Şimdi kim olduğunu göreceksin fakir. Bu mafyanın kim olduğunu göreceksin. Hazır mısın kardeşim?
Hazırım abi. Kim ya sen söylesene.
Görürsün fakir az sonra. Gel çabuk gel, hemen şehrin önüne gidelim. İşte geldik. Fakir hazır ol, şimdi göreceksin. Hoş geldiniz şehrimize. Hoş bulduk zengin.
Ama bu nasıl olur? Sen Polat Alemdar'sın.
Evet fakir, o mafya dediğimiz kişi Polat Alemdar'dı. Korumalarını artık bize devretti. Bundan sonra korumaları bizim şehrimizi koruyacak. Aynen öyle. Hatta dokuz bin tane koruma da surların üstüne çıktı. Şu anda surların üstünde. Merak etmeyin, ben onlara çok iyi eğitimler verdim. Şehrinize hiçbir zararlı yaratığın ya da hiçbir kötü insanın girmesine izin vermezler. Çok sağ ol Polat Alemdar, çok teşekkür ederiz. Şu anda surların üstündeler mi yani? Aynen öyle zengin. Nöbete başladılar bile. Haydi bakalım, yine iyisin. Ben olmasam bu korumaları kim getirecekti sana? Hiç kimse getiremezdi Polat Alemdar. Sana ne kadar teşekkür etsem azdır. İşte bu kadar. İstersen sana şehrimizden bir ev verebilirim. Bundan sonra şehrimizde kalabilirsin. Tabii ki. Zaten söz vermiştin bana, şehrinden bir ev verecektin. Tamam tamam olur. Bak şehrimize yeni bir otel yaptırdık. İşte şurada. İstersen otelin kral odasında kalabilirsin ya da sana şöyle apartmanlardan bir daire vereyim. Tamam. Otelin kral odası benim işimi görür. Sen nasıl istersen Polat Alemdar. Haydi gel o zaman seni hemen otele yerleştirelim. Bundan sonra şehrimde kalacaksın. Burası ben ve fakirin şehri. Burayı kurmak için yıllardır çalışıyoruz. Şimdi de büyüttük işte. Senin korumalarına da gerçekten çok ihtiyacımız vardı. Sen de beni kırmadın ve bunu kabul ettin. Bak seninle önceden düşmandık. Önceden bayağı bir savaşmıştık seninle. Zengin, geçti artık o günler. Bırak o günleri. Artık o günleri unutma zamanı geldi. Bak, sen de artık zengin bir insansın. Ben de zaten zengindim. İstersen ilerleyen zamanlarda sen ve fakir benim arama katılabilirsiniz. Ne dersiniz? Gerçekten mi?
Nasıl yani? İlerleyen zamanlarda biz de mafya mı olacağız? Evet, neden olmasın? Silah kullanmayı biliyor musun? Evet evet biliyorum. Ama fakir daha iyi kullanır silah. Tamam, sorun değil. Öğretirim, merak etme. Benim iki tane de korumam var. Yakın korumalarım. Birisi Memati, birisi de Abdülley. Onlarla sizi tanıştırırım. Çok sevinirim Polat Alemdar. Çok teşekkür ederim. Her neyse gidelim artık otel odasına. Korumalar burada mı kalacak? Evet evet. Onlar şehrin girişinde duracaklar ki kimseyi içeri sokmayacaklar. Tamamdır. Haydi gidelim artık, gel. Fakir gel kardeşim gel, sana çok güzel haberlerim var. Oley be. Şehirde her şey tam istediğim gibi gidiyor. Evet işte otel odası burası. Bizim işçimiz var Hasan Usta. Alt katları eşyayla doldurmuş ama henüz daha üst kata gelmemiş. Merak etme, bugün de burayı eşyalarla doldurur. Yani otel odasını tamamen eşyalarla doldurur. Bundan sonra burada yaşayabilirsiniz Polat Alemdar Bey. Tamam zengin. Size söylediğim teklifim geçerli. Siz de bunu iyice düşünün. Tamam tamam, düşüneceğiz fakirle. Fakir, Polat Alemdar bize diyor ki benim arama katılabilirsiniz. Siz de bir mafya olabilirsiniz diyor.
Ne? Ciddi misin abi?
Evet kardeşim, aynen öyle. Ne dersin?
Zengin birazcık düşünmem lazım abi. Sonuçta bizim çocuklarımız var. Onlarla da ilgilenmemiz gerekiyor.
Doğru söylüyorsun. Polat Alemdar, birazcık düşünmemiz lazım. Bize birazcık zaman tanıyabilirsin değil mi? Tabii ki. Size üç gün zaman tanıyorum. Siz iyice düşünün. Eğer ki kabul ederseniz benimle beraber çalışabilirsiniz. Tamamdır, çok sağ ol. Her neyse, gel sana şöyle şehrimizin manzarasını göstereyim. İşte burası bizim şehrimiz. Ne ararsan vardır şehrimizde. Market mi istiyorsun? Hemen bak şurası, iki tane market var. A V M mi istiyorsun? İşte orada. Yapımı hala devam eden A V M'miz var. Aqua Park var. Benzin istasyonu var. Şehirde yok yok yani. Hatta hayvanat bahçesi bile var. Canın sıkılınca gidersin oraya gezmeye. Tamam zengin, tamam, çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim asıl. Sayende şehrimiz tamamen korumayla doldu. Buradan gözükmüyor ama her yer korumayla dolu. Çok teşekkür ederim. Her neyse fakir gel kardeşim, biz de artık gidelim. Size iyi istirahatler. Hasan Usta burayı yakında eşyalarla doldurur, merak etmeyin.
Zengin ne yapacağız abi? Polat Alemdar'ın teklifini kabul edecek miyiz?
Fakir, bence edelim kardeşim. Biz de mafya oluruz, kötü mü ya?
Olur abi, benim için hava hoş valla. Hayatım boyunca hiç mafya olmamıştım. Bizim için de değişiklik olur.
Evet kardeşim, evet. Ama ilk önce tabii ki çocukları ve karılarımızı ikna etmemiz lazım. Çünkü mafya işi tehlikeli bir iştir fakir. Yani her an vurulabiliriz. Her an bize birileri silah çekebilir. Yani bayağı tehlikeli. Yanımızda bundan sonra bir sürü korumayla gezeceğiz. O yüzden kesinlikle sen git Mira'yı ve Arda'yı ikna etmeye çalış. Ben de Rüzgar ve Barbie'yi ikna etmeye çalışacağım kardeşim.
Doğru söylüyorsun abi. Onların rızası olmadan böyle bir işe kalkışamayız.
Evet kardeşim. Haydi hemen gidelim de şunları ikna etmeye çalışalım.
Eğer ki ikna olurlarsa da mafya olacağız fakir. Çok heyecanlıyım ya, çok heyecanlıyım. Arkadaşlar sizce benden mafya olur mu ya? Tabii mafya olunca bu üstümdeki elmas giysileri çıkartmam lazım. Gidip takım elbise falan giymem lazım. Fakir de öyle aynı şekilde. Fakir üstüne pek bir şey giymeyi sevmiyor ama üstündekilerle dolaşmayı çok seviyor. Eski püskü kıyafetler. Ama mecburen takım elbise giymek zorunda. Her neyse gidip Barbie ve Rüzgar'ı ikna edeyim. Bakalım ikna olacaklar mı? Onlara diyeceğim ki ben mafya olacağım diyeceğim. Barbie, Rüzgar!
Buradayız zengin, yatıyoruz, ne oldu?
Gelin gelin salona gelin, sizinle bir şey konuşmam gerekiyor.
Tamam babacığım, hemen geliyoruz.
Evet, ben de gireyim de Mira'yı ve Arda'yı ikna etmeye çalışayım. Bakalım kabul edecekler mi böyle bir şeyi? Sonuçta onlar için de zor bir şey. Eğer ki bana bir şey olursa onlar ne yaparlar? Miray, Arda! Burada mısınız? İşte buradasınız. Sizinle bir şey konuşmam gerekiyor.
Ne oldu babacığım? Ne konuşacaksın? Önemli bir şey olmadı değil mi?
Aslında bakarsan oğlum önemli bir konu var.
Neymiş fakir? Haydi anlat bakalım.
Bakın şimdi. Şehrimize Polat Alemdar geldi.
Ne? Polat Alemdar mı? Babacığım dikkatli ol, o adam çok tehlikeli.
Yok yok merak etmeyin. Bizimle iyi geçiniyor. Yani bizi seviyor.
Ha iyi bari. Babacığım peki koruma işi ne oldu? Koruma bulabildiniz mi?
Evet. Polat Alemdar'ın korumaları şu anda şehri koruyor. Yani artık onlar bizim korumamız oldular.
Vay be. Çok iyi babacığım, çok iyi. Şehir tamamen güvende yani.
Aynen öyle. Bakın şimdi Polat Alemdar bize bir teklif verdi. Benimle çalışabilirsiniz dedi. Eğer ki sizin de rızanız olursa ben mafya olmak istiyorum.
Ne? Mafya mı olacaksın? Babacığım ne diyorsun sen, ne mafyası? Babacığım lütfen mafya olma ya. Seni vururlar valla.
Oğlum merak etme, bana bir şey olmaz. Yanımda hep korumalarla gezeceğim. Hiçbir şey olmaz yani.
Fakir lütfen bu işlere kalkışma. Bu işler tehlikeli işler. Bak bu işlerde hep birbirlerini vuruyorlar. Fakir lütfen sen karışma.
Eğer ki rızanız olmazsa mafya olmayacağım. Ama kabul ederseniz mafya olacağım. Daha fazla para kazanabiliriz. İyi insanlara yardım ederiz. Merak etmeyin, ben kötü bir mafya olmayacağım. İyi bir mafya olacağım.
Baba eğer ki böyle bir işe kalkışırsan lütfen yanında her zaman korumayla gez, tamam mı?
Öyle yapacağım zaten oğlum. Korumasız gezilir mi? Mafya olduktan sonra bir sürü düşmanımız olacak çünkü. Bu düşmanların yanına gideceğiz, onlarla konuşacağız. Yani her an beni öldürebilirler. O yüzden her zaman yanımda korumayla gezeceğim.
Evet baba, sakın korumasız gezme. Çok korkuyorum sana bir şey olur diye ya.
Merak etme oğlum, korkmanıza gerek yok. Bana hiçbir şey olmaz.
Zengin ne konuşacaksın bizimle? Haydi konuşalım.
Tamam. Hazır olun şimdi.
Hazırız baba, haydi ya, meraklandırma bizi.
Ben eee, mafya olmaya karar verdim.
Ne? Ne diyorsun babacım sen?
Evet, mafya olacağım.
Babacım lütfen böyle bir şey yapma. Baba öldürürler vallahi seni.
Hayır hayır. Hiçbir şey olmaz, merak etmeyin. Fakirle ikimiz mafya olacağız. Polat Alemdar'la beraber çalışacağız.
Baba Polat Alemdar'ı nereden çıkarttın şimdi ya? Polat Alemdar kim, sen kimsin? Polat Alemdar sence seninle çalışır mı?
Çalışacak ya. Şu an hatta şehrimizde kral dairesinde kalıyor, otelde.
Ciddi misin baba sen?
Evet ciddiyim. Polat Alemdar'la birlikte çalışacağız ve mafya olacağız biz.
Babacım ama lütfen dikkatli ol. Böyle bir işe kalkışıyorsan her zaman yanında korumalarla gez, tamam mı?
Merak etmeyin. Öyle yapacağım zaten. Her zaman yanımda korumalar olacak. Acaba fakir ikna edebildi mi ya?
Zengin ben daha ikna olmadım. Mafya falan olmuyorsun zengin. Başımıza işler çıkartma.
Ya Barbie merak etme. Biliyorum beni düşünüyorsunuz ama ben başımın çaresine bakarım, söz veriyorum. Böyle takım elbise giyeceğim. Yanımda her zaman silah taşıyacağım. Bir de yanımda birkaç tane de koruma olacak tabii. Bu korumalar olmadan hiçbir zaman dışarı çıkmayacağım. Hiç merak etmeyin.
İyi tamam zengin. Ama lütfen dediğin gibi çok dikkatli ol, tamam mı? Sana bir şey olursa biz ne yaparız?
Merak etmeyin. Bana hiçbir şey olmayacak. Size söz veriyorum. Anlayışınız için teşekkür ederim. Ben şimdi gidiyorum. Kendimize böyle bir takım elbise alalım. Daha sonra da artık mafya olmaya başlarız.